Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hardcore modundayız ama özel TNT var. Woo! Yani bir yandan ölürsek doğuyamıyoruz. Bir yandan da TNT yapıyoruz. Yani TNT ölüm demek, hardcore hayatta kalmak demek. İkisini birleştirince hardcore hayatta kalma modu. Doğru değil mi? TNT demek ölüm demek. Hardcore demek hayatta kalmak demek. İkisini birleştir. Hardcore hayatta kalma modu. Neyse, odunumuzu kırarak bak. Bu arada arkadaşlar bakın özel ve bu özel TNT'ler için Ultra T lazım. Ultra TNT için bu Ultra Powder ve TNT lazım. Keşke çölde de olsaydı. Arkadaşlar ne yapsak? Neyse. Ben kasılıp geliyorum. Hop. Geç. Arkadaşlar ben ne? Arkadaşlar ben taş eş yapıp geldim. Ve ayrıca bir de dürbün yapacağım. Nedense dürbün yapmak istiyorum. Onun için de 8 tane taş lazım. 7 de olabilir. Arkadaşlar bu arada dışarıdan gecenin bir vaktinde hocam diye eğitim sesleri geliyor. Gerçekten o kişiler kimse mühendis. Gecenin saat kaç bilmiyorum valla. Gecenin ikisi mi ne? Yani saati kaç bilmiyorum. Kaçıysa da yani video mu çekilir ya? Ciddi ciddi. Ya video değil de eğitim mi yapılır dışarıda? Neyse. Aha. Koştura koştura gidiyorum arkadaş. Çöl var. Aman diyeyim ölmeyeyim, sol damage falan. Diyeyim arkadaşlar. Ölsem El Fatiha Allah'a kavuşurum. Aha.
Ve arkadaşlar barut toplamamız lazım. Ve bu power içinde ne lazım? Bir tane redstone tozu ile barut lazım. Barut da creeper'lardan çıkıyor. Yani yandık. Hem artık oradayız hem de öleceğiz. Koy. Arkadaşlar hiçbir şey görmediniz. O koyunla aramızdaki bir şeydi. Etini yiyerek bir şey diyorum. Neyse. Arkadaşlar o zaman Alper'in yaptığı gibi hop hop cumburla hop. Arkadaşlar buraya ışınlandık. Ve buraya küçük bir tane yer yapacağız mecbur. Ev yapacak şey yok. O yüzden meşe bak böyle yer yapacağız da bir blok eksik, bir blok eksik. Siyah yünü kullanıyorum buna da. Bak buraya falan gelirlerse yanarız. Arkadaşlar yanarsak bittik biz. Yanmamamız lazım. Ocak neredesin? Çık dışarıya da bir yemek yiyeyim. Arkadaşlar az bunun yerine bunu pişirsen olur. Yani şu 7 taneyi saklayacağım. Pişmiş domuz. Pişmiş. Niye domuz yiyorsunuz sorarsanız oyun yiyeceğiz. Doymak için yiyeceğiz mecbur. Ben yiyorum çünkü oyun. Oyundan bir şey olmaz. Gerçekten. Yemek aldığım için. Oha lan yuh, dört taş da yerine pıt diye getirdi lan. Allah doğru doğru dire. Bacağım kırıldı. Arkadaşlar altıma blok koyup bir çıkacağım etrafa. Çıkacağım etrafa. Az etrafımı aydınlatayım. Etrafım az aydınlaşsın. Bir tane de şu yünü kıralım, içeriye koyalım.
Arkadaşlar ne yapalım? İyi geceler vallahi, tatlı rüyalar, ben uyuyorum. Arkadaşlar ben tabii ki uyumadım. Buraya küçük bir yer yaptım. Zaten yünümüz vardı ama odunumuz yok. Arkadaşlar ben hemen odun kazıp geliyorum da dur. Şuradaki meşaleyi de alıp şöyle koyayım he. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar envanterimde meşe kalasya olduğunu gördüm ve boşu boşuna merdiven yaptım ve merdiven yaparken içeriye bebek zombi girdi. Bana içeride ne yaşatmadı ne. Siz oraları görmediniz tabii. Çünkü o zaman video duruktu tabii. Görseydiniz siz de derdiniz bu bebek zombi ne yapıyor diye. Ve hardcore'da birinci günümüz. Evet. Birinci günümüz. Niye bu kadar sevindim hiç bilmiyorum. Ve bunun yerine direkt şöyle arkadaşlar buraları açsam da burayı kapatsam da sonra da burayı toparlasam ve eskisinden daha güzel bir görünüme sahip artık. Bakın. Eskisinden daha güzel. Allah! Ölüyorum anacığım. Ödüm patladı. Öldü mü? Arkadaşlar ödüm patladı. Bırt diye bir anda çıktı ya bak. Pırt değil, bırt. Part değil, bırt. Bırt diye çıktı ya, ödüm patladı. Ödüm patladı. Paşa, Paşa Mustafa Kemal Atatürk Paşa. Paşa Mustafa Atatürk Paşa. Paşa Mustafa Kemal Atatürk Paşa. Ne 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 ne.
Neyse. Benim yeni taş eşyalar yapmam lazım ve onun içinde nim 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 nim. Ağacı kırmıyorum, yiyorum bak. Bak yavaş yavaş bak. Bak bak nim nim nim. Nim nim nim. Nim nim nim. Arkadaşlar bu arada yarın belki video gelemeyebilir. Yarın kursum var. Bu arada arkadaşlar diyeceksiniz kursa mı gidiyorsunuz yaz tatilinde? Evet. Annem salmadı. Salmadı bakın. Selman değil, Silman değil, Selmadı. Salmadı, o yüzden ben de Mustafa Kemal Paşa gibi mecbur gidiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk Paşa. Neyse. Ve arkadaşlar yemek toplamamız lazım. Daha az önce yine kat. Evet. Seslendirmeyi ben yaptım. Bu nasıl bir seslendirme sanki? Yapıyormuşum ya. Anladım patladı bir anda sen kendimi böyle çekince. Duydunuz mu arkadaşlar sesi? Hemen evime de ineyim. Sonra da burada bir güzel. Ben niye her seferinde şunu yapıyorum ya? Ve arkadaşlar her şeyi yaptım görmüş olduğunuz gibi. Her şey. Her şey. Bildiğin her şey. Ve benim sandık yapmam lazım. Şimdi mi fark ettim derseniz, evet. Daha yeni fark ettim sandık yapacağımı. Biz tam yedi köşeyiz. Arkadaşlar bizim konumuz özel TNT'ler değil miydi? Rüyaya giriyoruz. Rüyaya giriyoruz. Rüyaya giriyoruz. Burada da sandığımız var. Hemen gereksiz eş bekle yemeğimi koymayayım. Biz tam paşaları. Ama arkadaşlar onun dışındaki her şeyi koyacağım buraya.
Bir saniye. Hershey's. Belki arkadaşlar bir tane takipçim falan çıkar. Ona şu aletleri veririm belki. O yüzden hayır, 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 hayır. Of. Sırf yemek için kesiyorum bak. Genelde asla yapmam bu şey ama sırf yemek için kesiyorum. Çünkü aç kalmak istemiyorum. Oyunda aç kalırsak biz tam yedi cüceleriz. Biliyorsunuz işte. Biz tam yedi cüceleriz oluyor. Neyse arkadaşlar, şu dağa gideyim bir. Ve mecbur gece olmasını bekleyeceğiz. Bir dakika, şuradan yemeğimizi de yiyelim. He. Biz tam yedi cüceleriz. Yüzemiyorum da nasıl bir şeysem. Bu arada arkadaşlar, Roblox mu Brawl Stars mı diye çektiğim videomu beğendiniz mi? Hani şöyle videolar var yani, böyle arkasında şöyle şarkı oluyor da. Diye şarkı. Hedefimize, evet, hedefinize varmış bulunmaktasınız. İnşallah aşağı indiğimde o dediğim gibi patlamaz. Bizden yedi cüce. Hardcore seri bitti. Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Rafa Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Keşke dünyanın yedeğini alsaydım ya. Keşke dünyanın yedeğini alsaydım. Ben niye yedeğini almadım ki? Arkadaşlar, hardcore serinin bitmesiyle bir videomuzun da karşınızdayız. Eşyalarımı göreceğim. Agalar. Gitti o kadar eşya. İyi ki demir eşya yapmamışım. <laughs> Demir eşya yapsaydım şu anda ağlardım da abi, demir varmış ya.
Ben niye risk alıp gittim ki Creeper'ın yanına? Vallahi arkadaşlar, niye böyle bir şey yaptım ki ben? Orada güzel XP'lerim boş boşuna duruyorlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmekte bulunmaktayız. Oyundaki karakterim hardcore bittiği için soyunma odasındaki karakterden yapıyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmekte bulunmaktayız. Görüşürüz. Görüşürüz.